Herkese merhaba. Bugün Fenerbahçe Avrupa Ligi'nin Royal Antwerp'le iki iki beraber kaldığı maçın değerlendirmesiyle karşınızdayım. Kısa bir yayın olacak çünkü maç notlarımı tutmadan, maça ihtiyaç duymadım daha doğrusu. Hızlıca on birlerle başlayalım. Fenerbahçe kalede Altay, stoperler Tisserand, Kim, Atilla idare üçlüsüyle. Kanatlar Osayi Samuel, Ferdi Kadıoğlu, orta ikili Gustavo Sosa, önlerinde Mesut Özil ve ileride de Valencia Berisha kadrosuyla maça çıktı. E, maçta Fenerbahçe zaten anında mağlup başladı. Dakika ikide tabii ki Samatta'nın golüyle. E, bu arada bir rakip de hem Frey hem Samatta e, ilk on birdeydi. Fischer'le beraber e, takımın önemli üçlüsü hücum hattı olarak. E, yanlarında pasla besleyebilecek tek oyuncu da e, Verstraete'ydi. E, Fenerbahçe dakika dediğim gibi ikinci, ikinci dakikada hemen gol yedi. Fischer'in pasında Samatta'nın bomboş kaleye dokunduğu top. Ki ben de offside düşünmüştüm ama e, yani aynı çizgideler. O yüzden offside olmadı. Fenerbahçe dakika yirmide Valencia ile beraberliği sağladı. Dakika otuz üçte e, müdahalede Valencia'ya hakem devam etti. Sonra VAR'ın uyarısıyla penaltıyı verdi. Dakika otuz altıda Valencia e, Panenka denedi. Top üst direkte geri döndü e, maalesef. Dakika kırk beşte tekrar bir pozisyon Valencia yine yerde kaldı. Hakem bu sefer penaltıyı verdi ve Valencia'nın golüyle iki bir öne geçtik. Ee, şöyle açıklayacağım ikinci ilk yarıyı. Şöyle anlatmak istiyorum. Fenerbahçe sahada çok yavaştı. Yani oyuncular da çok temposuzdu. Ee, pas da çok temposuzdu. Yani sadece Valencia'nın bireysel çabalarıyla Fenerbahçe üretmeye çalıştı. Yani e, şöyle bakınca Berisha temposuz, Mesut temposuz, Sosa temposuz, Gustavo temposuzdu dün e, maç günü. Böyle olunca otomatik olarak takım çok temposuz kaldı. E, ne pası çevirdi çevirebildi ne de oyuncular kendi e, geçebildiler. E, sadece Valencia'nın bireysel çabaları ve Samuel'le Ferdi'nin e, çabaları ki bence maçın en iyi üç ismi bu üçüydü. Yani Ferdi, Samuel ve Valencia'ydı. E, ikinci yarıda Fenerbahçe tamamen yani maç bitmiş gibi çıktı. Yani biz nasıl olsa gol yemeyi savaştılar. Topu tamamen e, teslim etti Antwerp'e. Antwerp'te ikinci yarı Fischer'siz başladı. Çünkü e, ilk yarıda Fischer'e sarı kart görmüştü ve hani Gustavo gayet e, ideal bir şekilde sindirdi Fischer'ı. Şimdi böyle de başlayınca ben de açıkçası hani maç buradan dönmez. Adamların zaten başka bir oyuncuları yok. Hücum hattında besleyebilecek. E, dedim bu arada şey belirtmem lazım. Unutmadan belirteyim.
E, hava toplarında Frey e, Kim Min-jae üstünlük kurdu. Bana çok ilginç geldi. Yani kim kimseye karşı kaybetmemiş hava toplarını ama burada Frey her hava topunda kafayı vuran isim oldu. Onu da belirteyim. E, ikinci yarıda Fenerbahçe yine çok, yani tamamen maçtan kopmuş durumdalardı. Hiçbir şey yapmadılar açıkçası. E, dakika altmış ikide de iki beraberlik golü geldi. E, korner golü e, yedi Fenerbahçe. E, Peter Gerkens'in e, attığı golle maç iki ikiye geldi. E, gol, golün üzerine Pereira değişiklikleri yaptı. İşte Berisha'yı çıkardı, Rossi'yi aldı, Mesut'u çıkardı, Pelkas'ı aldı, Sosa'yı çıkardı, Zayt'ı aldı. Ferdi'yi çıkardı, Sangare'yi aldı. Şimdi bu son değişiklik karşı okey. Yani Sosa, Mesut, Berisha çok temposuzlardı, çok etkisizlerdi. Sosa zaten sakatlık hiç koşamıyor, şey yapamıyor. E, Mesut gününde değil, zaten temposu düşük. E, Berisha aynı şekilde çok kötü bir gün geçirdi vesaire e, derken yani bunları anlarım ama Ferdi maçın en iyileriydi dediğim gibi Samuel ve Enner'le beraber niye çıkar hiç anlamış değilim. E, Fenerbahçe biraz daha top kontrolünü aldı. Oynamaya çalıştı ama e, yine de etkili değildi. Ve etkili bir atak geliştiremedi ve maç iki iki beraber bitti. Yani benim burada gördüğüm Fenerbahçe Avrupa'ya havlu attı. Yani en azından Avrupa Ligi'ne devam etmeyecek. E, yani deplasmandan Antwerp yenebilirse de herhalde Konferans Ligi'nden devam edecek ama orada ne kadar sürer bilmiyorum. Yani orada da çok takım yok şu an için en azından ama yine de can sıkıcı oldu benim için. Çünkü bu tarz maçlar, yani Fenerbahçe bu tarz maçlarda e, puan kaybetmemeli. Yani beraberlik büyük bir skandal bence Antwerp karşısında. Yani oyun momentumu işte ilk maçın başında e, ve yani ilk on beşe kadar açıkçası Antwerp üstünlüğü vardı. on beşte Samuel ve Ferdi kafayı kaldırdılar. Dakika sonra Valencia eşlik etti. E, ilk yarı boyunca Fenerbahçe'nin üstünlüğü vardı. İkinci yarıda işte beraberliğe kadar Antwerp'ün üstünlüğüyle geçti maç. Top onlardaydı, kontrol onlardaydı. E, geri kalan Fenerbahçe ciddi bir momentum yakalayamadı zaten. Top onda olsa da. E, hızlıca istatistiklere bakalım. Toplu oynayan taraf Antwerp'tü. yüzde elli altı. Toplam şutlarda Fenerbahçe e, on altı şutta beşi isabetli. Antwerp'te on şut dördü isabetli oldu. Fenerbahçe'nin beş kornerine karşılık Antwerp üç korneri vardı. Antwerp iki büyük şans yakaladı, ikisini değerlendirdi. Fenerbahçe ise dört büyük şans yakaladı, ikisini değerlendiremedi ve bir topu da direkten döndü. Fenerbahçe'nin ceza sahası içinden çektiği şut sayısı on iki, Antwerp'in ise beş. E, pasları aslında dramatik bence. beş yüz pas neredeyse Antwerp, üç yüz seksen pas ise Fenerbahçe yaptı. E, bu da bence maçın yani kötü Fenerbahçe kötü olduğunu gösteren başka özelliklerden biriydi.
Yani maç bu kadar. Başka değerlendirecek bir şey yok zaten. Yani Fenerbahçe mutlaka kazanması gereken maçı kazanamadı. Ee, ve bence bu maçta e, Vitor Pereira'ya yazar. Yani Pereira'nın ciddi anlamda bir e, B plan sıkıntısı var. Yani yapamıyor. Olmuyor yani. Yani ilk başta bir gözümüzü boyadı. Takımı o ilk başta kaosunu iyi çıkardı ama şu anda tekrar bakıyoruz maalesef e, olmuyor gibi görünüyor. Umarım yanılırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenirseniz sevinirim. Diğer yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.